Kekik çayı kullanım şekillerinin başında gelse de, kurutulmuş haliyle baharat olarak, kekik yağı olarak birçok kullanım alanı da mevcuttur. Kekik çayının faydaları arasında, boğaz ağrısı ve öksürüğe iyi gelmesi, kadınların adet döngüsünü düzenlemesi sayılabilir. Ayrıca kekik çayı bağışıklık sistemini koruması, kolesterolü düşürmesi ve mideye iyi gelmesi gibi sebeplerle de tercih edilir. Peki kekik çayı faydaları nelerdir? Bağışıklık sistemini güçlendirir, hastalıklara karşı koruma sağlar. Antioksidan özelliği vardır. Kekik çayı içildiğinde bronşit, astım gibi rahatsızlıklara iyi gelir. İdrarda akışkanlığı arttırıcı özelliği vardır. İdrar söktürücüdür. Ağız kokusunu geçirici özelliği vardır. Mideyi rahatlatır. Mide rahatsızlıklarına fayda sağlar. Sinir sistemine fayda sağlayarak rahatlatır. Burkulmalar, romatizma, kas ağrılarına iyi gelir. Kolesterolü düşürücü etkisi de vardır. 2013 yılında yayınlanan bir araştırmada, ruh sağlığına iyi geldiği belirtilmiştir. Vücutta bulunan dopamin ve serotonin seviyelerini arttırır. Bu iki hormon depresyonu önleyici hormonlardır. Kekik çayı tüketilerek depresyon önlenebilir. İçeriğindeki bileşenler sayesinde, kansere ve tümörlere karşı da savaşmaya yardım eder. Özellikle kolon kanserine karşı koruyucu etkisi vardır. Havaların soğumasıyla grip, nezle ve soğuk algınlığına yakalanma oranı artar. Bu tip kış hastalıklarına özellikle boğaz ağrısı ve öksürüğe fayda sağlaması, kekik çayının faydaları arasındadır. Soğuk algınlığı gibi kış hastalıklarının yanı sıra, balgam söktürücü özelliği de vardır. Kış çayları listenizde kekik çayı mutlaka yer almalıdır. Sindirim sistemini rahatlatarak hazımsızlığa iyi gelir. Şişkinliği önler. Bağırsak gazlarına ve bağırsaklardaki solucanlara karşı da fayda sağlar. Aynı zamanda bağırsaklarda oluşan kramplara ve ağrılara da yararlı bir çaydır. Kekik çayı kadınların adet döngüsünü yani menstrüasyon döngüsünü düzenler. Adet dönemindeki kramplara ve ağrılara da iyi gelir. Günde 2 bardak kekik çayı tüketerek adet dönemini düzenlemek mümkündür. Mide rahatsızlıklarına iyi gelerek, mideye fayda sağlaması açısından, kekik çayı zayıflatır da denilebilir. Zayıflama etkisi için bir bardak su kaynatılır. Ocaktan alınarak içine bir çay kaşığı kurutulmuş kekik ilave edilir. 2 dakika kadar kekik çayı demlendirilir ve süzülerek içilir. Kekik çayının yan etkileri nelerdir? Kekik çayının bilinen kesin bir yan etkisi yoktur.
Yine de her şeyin fazlasının zarar olduğu unutulmamalıdır. Özellikle hamile ve emziren kadınlar, bu dönemde birçok bitkiye karşı hassas ve duyarlı olabilir. Bu nedenle hamilelik ve emzirme dönemlerinde, kekik çayı içmeden önce mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Hepinize sağlıklı günler dileriz. Bu tür videoların devamı için, videoyu beğenip, kanalımıza abone olabilirsiniz.